Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi beş. Her salı olduğu gibi araştırma müdürümüz Serhan Yenigün'le beraberiz. Gündemi, piyasaları, Borsa İstanbul'u ve önümüzde bizi bekleyen süreci hep beraber konuşacağız. Ee, Serhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk Mustafa Bey, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Tabii Trump'ın tarifelerle ilgili açıklamasından sonra hem küresel piyasalarda hem de ülkemizde piyasalar oldukça bundan etkilendi ve şu süreçte, önümüzdeki süreçte bu gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Tabii birçok haber var, birçok gelişme var. İsterseniz bir özetleyelim. Şu anda hangi durumdayız, ne aşamadayız? Tarifelerle ilgili görüşlerinizi de alalım bu arada.
Şimdi Trump seçildikten sonra artı başkanlığı yirmi Ocak'ta devraldıktan sonra sürekli olarak tırmanan bir gerilim izliyorduk. Bu gümrük tarifelerinin artırılması küresel çapta aslında gümrük duvarlarının yükseltilmesiyle ilgili. En son iki hafta önce üç Nisan çarşamba günü işte ekonomik anlamda bir kurtuluş günü şeklinde de nitelendirdiği tüm ülkelere, tüm ürünler bazında uygulanacak gümrük tarifelerini açıkladı ve devam eden süreçte yine borsalara bir miktar satış geldiğini gördük. yedi Şubat'ta en dip seviyeleri test etti piyasalar. E, fakat ardından işte bir takım e, yumuşama mesajları, ılımlı mesajlar, muafiyetler, istisnalar derken bir tepki hareketi izliyoruz. En son bu haftaya da başlarken ilk önce işte elektronik ürünlerde, telefon, tablet vesaire tarzı ürünlerde bir e, süre uzatımı geldi. Bu sabah da otomotiv, e, yedek parça, işte ilaç, e, yarı iletkenler gibi ürünlerin ithalatında yine süre uzatımı ya da tarifelerin düşürülmesi gibi konuların araştırıldığına dair bir açıklama gördük. Bu, bunlar da aslında bir tepki hareketi yaratıyor. Aslında durum şöyle, şimdi on dokuz Şubat'ta S and P beş yüz endeksi altı bin yüz elli civarını test ederek bir zirve görmüştü. yedi Nisan'da ise yaklaşık iki ay sonra yaklaşık yüzde yirmi bir civarı bir düşüşle bütün bu sürece dair ciddi bir fiyatlama, negatif tarafta bir fiyatlama yaptı A B D borsaları. Fakat sonrasında bu ılımlı mesajlarla bir tepki hareketi geldiğini görüyoruz. Aslında buradan biraz şunu da anlıyoruz. üç Nisan'da bu tarifeler açıklandığı zaman da benzer yorumları yapıyorduk. Amerika yönetiminden de, ekonomi yönetiminden de bu mesajlar geliyordu. Bütün bu açıklanan oranlar aslında olabilecek, hani karşılık görmezlerse Avrupa Birliği ya da Çin gibi önemli ülkelerden uygulanabilecek en yüksek oranlar. Ama bunların hepsinin bir pazarlığa tabi olduğunu da ve bir takım istisnalar tanımlanabileceğini de konuşuyorduk. Çünkü yine daha önce birçok kez yayınlarda bahsettik. Amerika'daki ekonomik aktiviteye baktığımızda aslında milli gelirin yaklaşık yüzde sekseni hizmet sektöründen geliyor. Yani Amerika bir imalat ekonomisi değil. Tarife koyduğu ürünlerin tamamını kendi bünyesinde üretmiyor.
Bir gümrük vergisi koymak belki bir günlük, bir gecelik bir iş ama bu ürünleri içeride üretmek için fabrika kurmak vesaire, üretimi yurt içine Amerika'ya taşımak aylar sürebilecek bir konu. E, dolayısıyla da bu süre geçerken de bunun ekonomiye ciddi anlamda zararları olabilecek bir konu. Bu nedenle bu işte geri adımlar, ılımlı mesajlar, süre uzatımları, istisnalar bunlar gelmek zorunda ve muhtemelen devam edecek. Ve piyasada yavaş yavaş bunu şimdi olumlu tarafından fiyatlamaya başladı.
Aslında bu da bir nevi sanki biraz hazırlık yapılmadan işte siyasi nedenlerle alınmış kararlar gibi gözüküyor. Siz ne dersiniz?
E tabii.
Biraz daha süreç detaylandırılıp ondan sonra herkesin müzakere sonucu alınabilecek kararlarla ilerlenseydi belki dünya piyasaları bu kadar etkilenmezdi diye düşünüyoruz.
E, tabii doğru. Yani bir pazarlık sürecinin söz konusu olduğunu zaten paylaşıyorduk. E, ama Trump burada karşılıklı iletişim yoluyla bu süreci yönetmeyi tercih etmedi. Baştan kendi tercih ettiği oranları uyguladılar. Daha doğrusu başlattılar. Ama sonrasında işte şimdi karşı tarafın verdiği reaksiyonlara bakarak biraz hareket ediyorlar. Ya da işte içeriden gelen tepkiler ve ihtiyaçlar doğrultusunda hareket ediyorlar. E, bu onların tercihidir elbette. Siyasi bir tercih sizin de söylediğiniz gibi. İşte dış açıkları, bütçe açıklarını azaltmak, belki orta kesimi yani orta gelir gruplarını biraz desteklemek gibi hedefler var. Politik tercihler var burada. E, ama bunların finansal piyasalardaki etkisi ve fiyatlaması daha çok bütün bu alınan kararların somut sonuçları üzerinden aslında gerçekleşecektir. Tabii bunları görmek de bir zaman alacak. Hep beraber izleyeceğiz.
Evet, tabii bu süreçte Borsa İstanbul'da etkilendi. Şu anda tabii dokuz bin iki yüz elli dokuz bin beş yüz bandında bir dar alanda hareket görüyoruz.
Evet.
Ne dersiniz, bu süreç daha bu şekilde devam edecek gibi mi duruyor?
Şimdi Nisan başından bu yana baktığımızda yaklaşık iki hafta oldu. Kapanış fiyatları üzerinden bakarsak dediğiniz gibi dokuz bin iki yüz elli dokuz bin beş yüz bandında aslında on üç on dört gündür işlem gören bir borsamız var. Fakat bu sıkışma hep bu bölgede sürmeyecektir elbette. Saatlik grafikler üzerinden bakıldığı zaman on dokuz Mart tarihinden bu yana bir alçalan kanal içerisindeydik ama dokuz bin beş yüz üzerinde kalırsak eğer, yani şimdi şu dakikalarda oralara doğru bir yönelim var, biraz test edilecek gibi gözüküyor. dokuz bin beş yüz üzerinde bu teknik görünüm saatlik grafiklerde biraz daha olumluya dönecektir. Şimdi teknik analiz tabii tanımı itibariyle dünyada olan bitenden, siyasi gelişmelerden, finansal gelişmelerden bağımsız olarak değerlendirilir. Grafikler üzerinden yorumlar yapılır. E öyle bakıldığı zaman da bu saatlik grafiklerde görülen alçalan kanalın yukarıya doğru biraz zorlandığını görüyoruz. Yani dokuz bin beş yüzün üzerinde, özellikle dokuz bin beş yüz seksen seviyesi üzerinde bir kapanış, saatlik bazda birkaç kapanış görürsek teknik anlamda bir yukarı kırılımdan bahsedebiliriz. Böyle bir durumda da herhalde on binlere doğru hedefleyen bir piyasa izleriz. Ama bizim içsel meselelerimiz de var biliyorsunuz takip ettiğimiz. Hani onlar konusunda da bir iki destekleyici haber gelirse buradaki hareket daha belirgin olur. Bunlar olmadığı sürece de sıkışma biraz daha geniş bir marjda devam eder.
Tabii içsel gelişmelerden bahsettiniz. E, tabii bu süreçte para çıkışı görüldü hem tahvil piyasasında hem Borsa İstanbul'da. Şu anda durum nedir? Halen devam ediyor mu?
E, orada bir miktar günlük bazda baktığımız zaman hisse tarafında dengelenme görüyoruz. Tabii ben yerli ve yabancı dahil kurum işlemlerini günlük bazda takip ediyorum. E, onun dışında Merkez Bankası her hafta haftalık verileri açıklıyor. Borsa İstanbul yönetimi de aylık verileri açıklıyor. E, haftalık e, periyotta bakıldığında on dokuz Mart sonrası süreçte üç haftanın verilerini gördük. üç haftanın üçünde de yabancı çıkışı var ve toplamda bir buçuk milyar dolar gibi ciddi bir para çıkışı var. Çünkü öncesindeki sekiz haftalık periyotta yabancı girişleri görüyorduk. Toplamda bir nokta iki milyar dolar gibi bir para girişi olmuştu ama işte üç haftada bir buçuk milyar dolarlık bir çıkış oldu. Tahvil tarafında da ciddi çıkışlar var. Ama günlük bazda bakıldığında yabancı işlemlerinde biraz sakinleşme görüyoruz. Ee, yine de bence burada henüz yabancının kalıcı bir şekilde geri döneceğini söylemek için erken e, açıkçası. Bu para çıkışını tetikleyen unsurlar konusunda bazı gelişmeler belki görmek gerekiyor. Bu da herhalde biraz zaman alacak gibi görünüyor.
Borsa İstanbul'da kendi iç dinamiği içinde günlük hareketlerine devam ediyor. Para girişinden bahsettiniz. Bazı hisselerde de para girişi olduğu gözlemleniyor.
Evet. Tabii.
Son gözleminiz nedir? Hangi hisseleri öne çıkartıyorsunuz?
Şimdi önce şunu söyleyeyim, şirketlerden de bahsedeceğim ama on dokuz Mart'ı bir milat olarak artık maalesef kabul ediyoruz. Dolayısıyla on sekiz Mart'ta on bin sekiz yüz gören BIST yüz endeksi ertesi gün on dokuz Mart'ta dokuz bin sekiz yüzden kapandı ve sekiz bin sekiz yüze kadar da devam eden süreçte bir düşüş oldu. E, şu anda da işte dokuz bin beş yüz civarındayız. Hala daha e, ilk günkü değerlerin altındayız. Böyle bakıldığı zaman endekste evet bir gerileme var. E, ama BIST yüz endeksindeki altmış altı şirket endeksin üzerinde, otuz dört şirket endeksin altında performans göstermiş. Dolayısıyla da aslında majör şirketlerde, endeks ağırlığı yüksek şirketlerde daha yüksek bir satış olduğunu gözlemliyoruz. Ama elbette bu dönemde e, bu düşüşe dirençli kalan, hatta pozitif getiri de sağlayan, yani endeksten daha az düşen değil, endeks düşmesine rağmen yukarı gitmeyi başaran şirketler de var. Bunların sayısı çok fazla değil. Bunların sayısı on beş yirmi arasında. E, ama para giren şirketler var. Biz şimdi bunlara odaklanırsak kimler var bakalım. Son bir haftalık periyotta düzenli para giren şirketlerde Türk Hava Yolları, Pera Holding, Tekfen, Petkim, Kozal, Gübre Fabrikaları, BİM, Coca-Cola ve Çimsa öne çıkıyor bugünkü verilerle. Biz tabii bunları günlük takip ediyoruz. Her sabah Tacirler Yatırım'ın müşterileriyle paylaştığı sesli bültenlerimizde de bunları paylaşıyoruz. Ama hani bu sabah itibariyle dikkat çekenler bunlar. Özellikle burada Türk Hava Yolları bir süredir hep listelerde ilk sırada, onu da belirtmiş olayım. Ve fiyat olarak da on dokuz Mart'ta gördüğü fiyatla hemen hemen aynı yerde.
Para girişinden bahsettiğiniz bu hisseler özelinde bir de tabii bilanço dönemi de Yani açıklanacak artık, öyle söyleyebiliriz.
Evet.
Beklentileriniz nasıl? En azından bu süreçte yaşanan gelişmelerin etkilerini bu bilanço sezonunda mı yoksa daha önümüzdeki dönemde mi görmek daha doğru?
Evet, şimdi ilk çeyrek dediğimiz zaman Ocak, Şubat, Mart ayını dikkate alıyoruz ve on dokuz Mart'tan sonra finansal göstergelerde, yani kurda bir miktar, faizlerde daha belirgin değişimler gördük. Dolayısıyla da ilk çeyreğin sadece son on gününe yansıdı diyebiliriz. O nedenle ben ilk çeyrek sonuçlarının çok etkilendiğini düşünmüyorum yaşananlardan. Kimler öne çıkabilir? Şimdi Merkez Bankası'nın Aralık ayında başlayıp Ocak'ta ve altı Mart tarihinde en son devam ettirdiği faiz indirimlerinin bankaları bir miktar destekleyebileceği görüşümüzü daha önce de aktarmıştık. Dolayısıyla ilk çeyrek sonuçlarında bir miktar bankalar tarafında yani çok ciddi bir iyileşmeden değil ama bir dengelenmeden, hafif bir toparlanmadan bahsedebiliriz. Özellikle çeyreksel bazda daha belirgin olur bu. Yani yıllık bazda ise biraz daha yatay, daha karışık bir görünüm görebileceğimizi düşünüyoruz. Ulaştırma sektörü yine genel çerçevede e, olumlu veriler sergiliyor. Burada Türk Hava Yolları ve T A V bizim model portföyümüzde. E, ama Pegasus'un da yine büyüme oranlarının, trafik verilerinin e, güçlü büyümelere işaret ettiğini ilk e, aylar itibariyle görüyorduk. Bu yıl ortasında biraz daha normalleşecek ama ilk çeyrek sonuçları muhtemelen olumlu olacaktır. Yine Çelebi daha çok yurt dışı faaliyetlerden, operasyonlardan elde ettiği gelirlerle devam eden bir şirket olduğu için olumlu tarafta kalabilir. Bir de tabii havacılık sektörüne yazılım sağlayan Hitit Bilgisayar'da eğer havacılık sektör sonuçları iyi ise genelde o tarafta da olumlu sonuçlar görüyoruz. Bunun dışında baktığımız zaman bünyesinde banka taşıyan holdingler, yine ağırlıklı banka olan işte Koç ve Sabancı gibi holdinglerin bu süreçte olumlu etkilendiğini görebiliriz. Ama buna Doğan Holding'i de mesela ekleyebilirim. İlk çeyrek sonuçları olumlu tarafta olabilir. E, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında tabii maliyetlerde de azalışlar olduğu için e, orada marjların nasıl şekilleneceği önemli. E, işte her sene yıl sonunda e, ekspertiz raporları gelir, değerlemeler güncellenir, ilk çeyrek sonuçlarına bunların yine bir miktar etkisi olabilir. Ama konut fiyatı artışının Türkiye'de enflasyonun, genel Türkiye enflasyonunun altında kaldığını dikkate alırsak e, belki orada bir reel büyüme görmeyiz ama nominal bazda büyümelerin orada da sürmesini beklerim. Bunun dışında çimentolar kısmen olumlu tarafta olabilir. Ama hani geri kalan sektörlerin çoğunda biz Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin biraz daha somut anlamda hissedilmesiyle beraber ikinci fazda bir de toparlanma, iyileşme göreceğimizi konuşuyorduk. Dolayısıyla ilk çeyrek sonuçlarında bunlarla çok ciddi bir iyileşme görmeyiz ama bir dengelenme yine genel olarak yani reel kesim tarafında sanayi şirketlerinde de görülebilir. Bundan sonraki süreçle ilgili de durum şu: Merkez Bankası'nın işte bu hafta Perşembe günü alacağı karar, bunun önümüzdeki aylarda nasıl bir fonlama oranıyla devam edileceği, bunlar belirleyici olacak. Bunu da sonra konuşuruz.
Evet, tabii endekste bu dar bantta hareketler dolayısıyla on iki aylık hedeflerde de daha önce bir revize olabileceğini belirtiyordunuz. Aşağı yönlü tabii ki.
Evet.
E, bu konuda beklenti devam ediyor mu? Ne dersiniz, yoksa e, farklı bir görüşte misiniz şu an?
Benim bu konudaki beklentim hala devam ediyor. Henüz bu yönde bir değişim görmüyoruz. Hala on dört bin üç yüz on dört bin dört yüz civarında BIST yüz endeks hedefleri korunuyor açıkçası. Ama zaman ilerledikçe hem yeni hedef değerler gündeme geldikçe, mesela bu sabah işte Morgan Stanley'nin bankalarla ilgili hedef fiyatları aşağı revize ettiğini gördük. Bu tarz revizyonlar bankalarla ilgili ama yine de bir yüzde otuz kırk arası potansiyel getiri öngörülüyor, onu belirtelim. Ama bu tip revizyonlar gelecektir. Sanayi şirketleri için de gelecektir. Dolayısıyla da önümüzdeki dönemde endeks hedefinde muhtemelen bir miktar gevşeme, bir miktar aşağı revizyon on dört bin altına doğru göreceğimizi düşünüyorum. Bunun olması için de bir belki piyasa ilk çeyrek sonuçlarını görmeyi bekliyor olabilir ki işte önümüzdeki bir buçuk aylık dönemde bunu yoğun bir şekilde takip edeceğiz. İlk çeyrek sonuçları, şirketlerin belki geleceğe dönük tahminleri, bunlarla beraber bu revizyonlar gelebilir. Dolayısıyla biz Mayıs sonu, Haziran ortaları gibi de görebiliriz bu revizyonları. E bu dönemde yine az önce söylediğim gibi Merkez Bankası'nın ne yapacağı, faizleri ne kadar süre yükselttiği seviyede tutacağı, bu da önemli olacak. Ajandadan bahsederken bu konuyu detaylandırırız. E, dolayısıyla da bu revizyonların olacağını düşünüyorum ama bunun için e, biraz daha bekleyeceğiz diye tahmin ediyorum.
İsterseniz endeksin teknik açıdan kısa vadeli destek ve direnç seviyelerini de izleyicilerimize aktaralım.
Evet, az önce konuştuğumuz gibi dokuz bin iki yüz elli dokuz bin beş yüz bandında bir sıkışma var. E, dolayısıyla hani bu bandın alt sınırı destek, üst, üst sınırı direnç olarak izlenebilir elbette. dokuz bin beş yüz seksen seviyesi de bence eğer dokuz bin beş yüz üstünde bir kapanış görürsek hani o kırılımın daha da, da güvenilir bir şekilde teyit edileceği daha öne çıkan bir direnç seviyesi, yatay bir direnç seviyesi. dokuz bin beş yüz seksen üzerinde de önce dokuz bin sekiz yüzler ardından on bin seviyeleri takip edilebilir direnç olarak. Destek tarafında da dokuz bin iki yüz elli altında dokuz bin, dokuz bin yüz bandı ve ardından da sekiz bin sekiz yüzler izlenmeli.
İsterseniz bir de şöyle bir izleyicilerimize bir portföy dağılımı yapacak olursak, yüz liralık bir portföyde hisse ağırlığı veya diğer ürünlerle ilgili işte faiz, altın, döviz ürünler, böyle bir portföyde şu andaki sizin ağırlığınız nedir?
Evet, şimdi yine bu tip sorulara her zaman olduğu gibi dengeli yatırımcı profili üzerinden bir cevap verelim. Hisse senedi tarafında şu anki hedeflere göre yüzde ellinin üstünde bir endeks bazında getiri potansiyeli var. Dolayısıyla da endekse öncülük etmesi beklenen, endeksin üzerinde getiri beklenen şirketlerde daha yüksek getiri potansiyelleri var. yüzde yetmişleri, seksenleri de görüyoruz. Hadi bunlar az önce söylediğimiz gibi biraz aşağıya revize edilsin. Ama bu revizyonlar yüzde on beş yirmi civarında bile olsa endeks bazında hala yüzde kırk, şirketler bazında da hala yüzde elli beş altmış ve üzeri potansiyeller göreceğiz. Bu oranlar Olası mevduat getirilerinin, enflasyonun, yine kur tarafında yaşanabilecek olası getirilerin üzerinde. Dolayısıyla da ben hisse senedi ağırlığının hala e, yüksek tutulması gerektiğini düşünüyorum. Portföy dağılımı yapacağımız grupların hisse tarafına ayırdığı baz oranlara göre bunun biraz üzerinde tutulabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da dengeli yatırımcı profili açısından konuşursak ve dört ana finansal ürün üzerinden ilerlersek, yani işte hisse senedi, faiz getirileri olan ya da sabit getirili ürünler, döviz ve emtia gibi bir dört ana sınıf belirlersek, her birine de eşit ağırlık yüzde yirmi beş verirsek bence hisse senedi ağırlığı bu portföyde yüzde yirmi beşin üzerinde tutulabilir. yüzde otuz beş kırk aralığında tutulabilir. Dövizli ürünler tarafına baktığımız zaman ben lirada reel değer kaybı halen beklemiyorum. Merkez Bankası'nın sıkı parasal duruşunu korumasını bekliyorum. Evet, rezervlerde bir miktar gerileme oldu. Fakat Merkez Bankası'nın sıkı parasal duruşunu koruması bence lirayı desteklemeye devam edecektir. O nedenle de döviz bazlı ürünler, yani Eurobondlar vesaire bunlar da dahil, bunların ağırlığının çok yüksek olması gerektiğini düşünmüyorum. yüzde yirmi, yüzde on beş aralığında tutulabilir. T L bazlı tahvil faizleri, mevduat vesaire gibi hani T L bazlı sabit getirili ürünlerin ağırlığı bu dönemde yine bir miktar artırılabilir. Çünkü faizlerdeki artış mevduat tarafına da yansıyor. Tahvil tarafında da bir faiz yükselişi oldu. Hani para piyasası fonları ya da tahvil fonlarının ağırlığı yüzde yirmi beş, yüzde otuz bandında tutulabilir. Kalan kısımsa ben ağırlıkla hep altın tercih eden taraftayım ama altın gümüş rasyolarına bakıldığı zaman orada altın lehine ciddi bir hareketlilik oldu. Dolayısıyla gümüş bu dönemde biraz öne çıkabilir. Eşit ağırlıklı bir şekilde kalan kısım altın ve gümüş arasında dağıtılabilir.
Teşekkür ediyoruz. Tabii veri takvimi önem arz ediyor. Bu hafta dikkat etmemiz gereken hangi veriler var?
Makro veriler tarafında çok piyasa etkisi olabilecek veriler yok ama bizim Merkez Bankamızın toplantısı var on yedi Nisan Perşembe günü ve yine aynı gün Avrupa Merkez Bankası toplantısı var. Avrupa Merkez Bankası'ndan yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. P P K'ya biraz yer ayıralım şimdi. Anketlere göre bakıldığında ağırlıklı beklenti politika faizinin yüzde kırk iki buçukta tutulması yönünde. Fakat bizim beklentimiz politika faizinin yüzde kırk iki buçuktan şu anda uygulamada kullanılan faiz koridoru üst bandı olan ve piyasanın fonlandığı yüzde kırk altıya yükseltilebileceği yönünde ve koridorun yukarıya çekilmesi, fonlamanın da tekrar olması gerektiği gibi haftalık repo ihale faiz oranından yani politika faizinden yani yüzde kırk altıdan yapılacağı yönünde. Böylece aslında on yedi Nisan öncesi ve sonrasında pratikte bir değişiklik olmayacak. Yine politika faizi kırk altı, yine yüzde kırk altı ile devam edilecek fonlamaya. Biz böyle bekliyoruz. Ama eğer bu yapılmaz, piyasanın genel beklentisine paralel bir karar alınırsa, yani mevcut durum korunursa bu şu anlama gelir. Merkez Bankası her an tekrar politika faizinden fonlamaya, yani yüzde kırk altıdan tekrar yüzde kırk iki buçuğa fonlamayı düşürmeye adaydır. Bu da aslında bir faiz indirimi olabileceği anlamına gelir.
T L'de kırılganlığı belki bir miktar artıran bir etki yaratabilir rezervlerdeki azalışla beraber düşünüldüğünde. Biz Merkez Bankası'nın buna izin vermeyeceğini, bu nedenle de mevcut fonlama oranına politika faizini çekerek devam edeceğini düşünüyoruz. Bunların da etkileri şöyle olur. Eğer bizim beklediğimiz şekilde bir piyasa kararı, bir para politikası kararı alınırsa, bunun piyasa etkisi Mayıs ayında bir toplantı yok. Bir sonraki toplantı on dokuz Haziran'da. Yani aslında ikinci çeyreğin son on günü kalana kadar Nisan, Mayıs, Haziran dönemi ikinci çeyrek dersek bütün bu dönemi yaklaşık yüzde kırk altı civarı bir fonlamayla geçireceğiz anlamına gelir. Halbuki biz ne bekliyorduk? Merkez Bankası on yedi Nisan'da da politika faizini yüzde kırka düşürür ve daha sonraki aylarda da faiz indirim adımlarını iki yüz elli değil de işte yüz elli, yüz veya iki yüz baz puan gibi daha sınırlı adımlarla yürütür diye tahmin ediyorduk. Tahmin ettiğimize göre altı yüz baz puan daha yukarıda bir politika faizi, yaklaşık dokuz yüz baz puan yukarıda daha yüksek bir yıllıklandırılmış oranla karşılaşacağız. Bu da şirketlerin hedef fiyatlarında beklediğimiz aşağı yönlü revizyonların daha olası bir hale gelmesine sebep olur. Bu nedenle de aslında biraz hem ilk çeyrek sonuçları hem de Merkez Bankası kararı beklenecektir bu revizyonlar için diyoruz. Borsa açısından da bu olumsuz olur elbette.
Evet Serhan Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Değerli izleyicilerimiz, programımızı burada sona erdiriyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri izlediğiniz için, programımıza yaptığınız yorumlar, katkılar ve beğeniler için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya salı görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir hafta olmasını diliyoruz.
Görüşmek üzere.